Rize'yi nasıl tarif edelim ve neler söyleyelim diye düşündüğümüzde çok zor bir işe girişiriz. Bir yanında yaylaları ve güzellikleri, bir yanında yeşili, her tonuyla yeşili. Hakikaten Cenab-ı Allah'ın yeşil adına ürettiği hangi ton varsa her birinin en güzel örnekleri. Bir yanında dereleri, suları, bir yanında denizi, bir yanında dağı, bir yanda güneş, bir yanda kar ve bir yanda yağmur, bir yanda sis. Dünyaya dair sayılabilecek güzelliklerin ötesinde, hatta cennet tariflerinde sayabileceğimiz her şeyi bir arada bulabileceğimiz bir şehirde yaşıyoruz. İstiyoruz ki bu güzellikleri paylaşabilelim. İstiyoruz ki bu güzellikleri herkes görsün ve o nedenle bu organizasyonları önemsiyoruz ve daha fazla olmasını istiyoruz. Bölgemiz Orta Doğu ve Körfez ülkelerimizden çokça misafirin ağırlandığı bir bölge. Bu sayının hem ülkeler bazında hem misafir sayısı bazında daha da artmasını memnuniyetle, mutlulukla istiyoruz. Bu sadece şehir olarak Rize'nin değil, bugün burada bu sofra, bu masa etrafında buluşan gerek Kültür Turizm Bakanlığımızın, gerek bu organizasyonun paydaşı olan Türk Hava Yollarımızın, gerek buradaki acentelerin, gerek burada sizlere ev sahipliği yapmaya çalışan otel, turizm merkezi sahiplerimizin, yani topyekün hem Rize'nin hem de Türkiye Cumhuriyeti'nin talebidir. Ne kadar Orta Doğu'dan ve Körfez ülkelerinden misafirimiz gelirse bu bizi şehir olarak o kadar mutlu edecek. Biz bunu sadece bir turizm seyahati, turizm organizasyonu olarak da görmüyoruz. Kardeşlerin kardeşlerin ülkelerini ziyareti, kardeşlerin kardeşlerinin memleketlerini tanıma vesilesi olarak görüyoruz. Biz de sizlerin ülkelerine geldiğimizde bir Müslüman kardeşimizin ülkesini, bir Müslüman kardeşimizin beldesini, bölgesini ziyaret ediyor, rahatlığıyla ve mutluluğuyla geliyoruz. Gezdiğimizde o rahatlığı, o mutluluğu, o huzuru hissediyoruz. Turizm alanında çok ve çeşitli yatırımlar, hazırlıklar yapıyoruz. Her geldiğinizde farklı bir Rize, her geldiğinizde farklı bir atmosfer görülmesi için ciddi gayretler göstermeye çalışıyoruz. Örneğin buranın en sembolik yerlerinden birisi olan Ayder, ki artık Ayder markası şehirlerin, bölgelerin ve ülkelerin üzerine çıkmış bir markadır.
Her geçen gün kendini daha yenileyen, altyapısını, kapasitesini geliştiren ve belki bu sene ve önümüzdeki sene geldiğinizde bambaşka güzellikleriyle bulacağınız, bambaşka ortamıyla bulacağınız bir yer haline gelecek. Bunu bütün şehirde görmek için, bunu bütün şehirde yaşamak için emin olun, esnafından vatandaşına, turizmcisinden otelcisine her bir vatandaşımız, her bir kardeşimiz bu heyecanı, bu mutluluğu sizlerle beraber yaşıyor. Bu şehirle alakalı sizden gelecek her bir mutluluk cümlesi buradaki herkesi mutlu edecek. Çok önemli bir avantajımız var. Artık şehrimizde 3 yıldır bir havaalanımız var ve gördüğünüz üzere çok modern, ferah ve her türlü ulaşıma elverişli bir havalimanına sahibiz. Dolayısıyla ulaşım yönüyle ciddi bir eksiklik 3 yıldır giderilmiş durumda. Bunu bu ziyaretler, bu gidiş gelişler açısından en önemli ve en büyük avantajımız olarak görüyoruz. Türkiye'nin en modern hastanelerinden bir tanesi de şehrimize inşa edilmeye başlandı. Birkaç yıl içinde o hastane de devreye girdiğinde ziyaret etmeyi düşündüğünüz yerdeki, gitmeyi düşündüğünüz yerdeki hem yol kolaylığını hem de orada ulaşacağınız imkan kolaylığını da düşünmemiş olacağız artık. Uçuşların artmasıyla, gelen misafir sayısının artmasıyla bu yeniliklere artık oteller ve konaklama mekanlarının da sayılarının, imkanlarının, kapasitelerinin artışı ekleniyor. Bundan da mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Evvel refik, badet tarik diye bir söz var. Önce yol arkadaşı, ondan sonra yol. Biz evvel refik, badet tarik diyerek önce sizlerle yol arkadaşlığı yapacağız. Ondan sonra aramızda uzak görünen bu dünyevi yollar bizim arkadaşlığımızla kısalacak. Rize köprüler şehridir. Çok güzel gezdiğinizde taştan köprüler göreceksiniz. Biz o köprüler gibi 500 yıldır, belki 1000 yıldır ayakta duran köprüler gibi gönül köprüleri kurmamız lazım şehirlerimiz ve ülkelerimiz arasında. Bu ziyaretler inşallah o bizim sağlam muhkem köprüler gibi gönül köprülerini de inşa edecek ziyaretler olacaktır.